Evet, tekrardan merhabalar. Evet, hareket bu artık. Farklı bir hareket bulmaya çalışıyorum. Tekrardan <laughs> merhabalar. Saçma sapan hareketler yapıyorum. Valla çekmek kolay değil. İnsan psikolojisi bozuluyor. Selim haksız mısın? Haksız mıyım yani? Haksız mıyım? Haksız. Böyle vardı ya bir tane. Haksız mıyım? Haksız, haksız mı? <laughs> Hatırlıyor musunuz o videoyu? Bir tane böyle tombul bir çocuk var. Şimdi burada ne var? İşlem önceliğine geldik. Aslında az önce kısmen yaptık. İşlem önceliği mantığı şu: önce parantez içine bakılır. Aslında parantez içine, parantez dışındaki işlem ben ben bir de P'yi çok kolay söyleyemiyorum mesela. Par, pazar mesela <laughs> konuşamıyorum. Evet, benim için çok zor bir bölüm. Önce parantez içine bakılır. Tamam, o kolay olur. Ee, oradaki çarpma veya bölme işlemleri yapılır. Sonra parantez içi biter. Toplama çıkarma kalır. Onlar yapılır. Sonra işimize bakarız. Yani üslü arada evet nadir de olsa ben arada üslü ifade olabilir. Onu unuttum pardon. Yine parantez içinde üslü ifade önce o yapılması lazım. Şimdi ben şimdi üslü sayıya girip kafanızı karıştırmak istemem. Şundan bahsediyoruz. Mesela şöyle bir durum var diyelim. dört işte artı işte ikinin küpü. Sallıyorum şimdi. Baktık paranteze. Bakın burada bir üslü ifade var. Görüyor musunuz? Çok mantıklı. Şurada üç koyalım. üç koyalım. Şurada şöyle yapalım. ikinin küpü. Önce dört ile iki toplanmaz. ikinin küpü alınır sonra toplam yap. Ondan bahsediyorum. ikinin küpünü altı. Şaka şaka. sekiz. Olur mu? <laughs> Ben nasıl yapacağız? üç tane iki çarpı. İşte korkmayın. Kork korkmamak için vermiyorum. Burası üç duruyor çarpı dört artı kaç? sekiz. Burası da üç duruyor çarpı sekiz dört on iki yapar. Çarparsam otuz altı gelir. Bundan bahsediyoruz. Ama parantez içinde çarpma veya bölme varsa onu da yapmak lazım. Şimdi bu soruda görürsün ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir tane şuraya bir tane daha örnek vereyim. Ben kendim sonra başlayalım. Mesela dört var, işte artı var. Şurada bir üç var. Açtım parantezi. iki çarpı dört var. Eksi işte üç çarpı sekiz var. Kapattım. İşte eşittir soru işareti yazdım mesela. Şimdi burada ben şu dört ile üç toplayabilir miyim yani? Olur olmaz. O insanlık değil. O toplanmaz. Peki ne yapacağım hocam? Şunu yapacaksınız. Önce parantez içine bakacaksınız. Bak içeride de çarpma var. Görüyor musunuz? Bu çarpma. Şurada bir çarpma. İki tane çarpma var. Farklı farklı. Önce onları bir yapalım istersen. Şimdi dört duruyor. Karışmadım. Artı üç duruyor. Karışmadım. iki, dört kaç? sekiz yapar. Eksi kaç yapar? yirmi dört yapar. Görebildik mi oraya bak? üç kere sekiz yirmi dört. iki kere dört sekiz yapar. Selim takip et. Şimdi Selim'le arada kaytarıyoruz. <laughs> Neler neler yaşanıyor. Şu üstün dili olsa da konuşsa. Dili olsa da konuşsa orada kamera çekiyor. Belki de izliyorlar. Bakacağız. Şimdi dört yine duruyor. Arada artı var. üç var. Çarpı. sekiz eksi yirmi dört. Bunu öğrendik. Bunu biz ikinci videoda öğrendik. Niye öğrendik? Bugünler için öğrendik. Bak bugünlerde rahat etmek için öğrendik. Büyükten küçüğü çıkaracaksınız. Büyüğün işaretini koyacaksınız. Yani yirmi dörtten bak her tarafı kullanıyorum. sekizi çıkarıyorum. Komşuya gittim. altı, on altı. Nasıl on altı? Eksi on altı. Bak burası eksi on altı olacak.
Bunu da çarpmada öğrendik. Dördüncü adımda öğrendik. Niye bugünler için? Sayıları çarp sonra işareti koy dedik değil mi? dört duracak artı bak burası üç kere on altı yapacağız. on altı üç çarpalım. Nerede çarpalım? Şu kafamın üstünde çarpıyorum. on altı çarpı üç. Kafamın üstünde çarpıyorum. Ben çıkmadım değil mi Selim dışarı? İçerideyim. sekiz elde var. bir, on dört, kırk sekiz. Burası kırk. Ama nasıl kırk sekiz? Nasıl güzel kırk sekiz? Nasıl eksi kırk sekiz? Niye? Çünkü bir artı bir eksi var. Bir tane eksi var. Doğru mu? Eksilerin sayısı önemlidir orada. Burası eksi kaç yapar? kırk sekiz. Yine bir toplama çıkarma işlemi çıktı karşıma. Yine büyükten küçüğü çıkaracağım. Büyüğün işaretini koymam lazım. Ne oldu burası o zaman? kırk sekizden dört çıkarsa kırk dört ama nasıl kırk dört sorusunun cevabı eksi kırk dört gelecektir diyoruz. Anlaşıldı mı şu kısım? Bak şuna dikkat edelim. Bunun gibi işlemler yapacağız. Bu daha çok işlem önceliği işte üslü sayılarda, işte rasyonel sayıda falan çok işime yarayacak. Bilginiz olsun. Birinde denklemde işime yarayabilir, oran orantı işime yarayabilir. Matematiğin tamamında var olan bir bölümden bahsediyoruz. Kök kısa da işime yarar. Anlaşıldı mı? Yani her yerde işime yarayan bir bölümden bahsediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle yapalım dur. Burası neymiş? Bak burası da ne? Çıkıyorsa çıkıyordur. Bak bak tasarıma bak görüyor musun? Herkes yapamaz. Çıkmıyorsa çıkmıyordur. Hangi konuda var bu biliyor musun? Beni tanı takip edenbilir. Selim biraz bilmeyebilir şu anda. O öğrenecek o da işleri. Köklü sayılarda var. Köklü sayıların önemli. Ne? dört Ç kuralı. Köklü sayıda neydi? Çıkıyorsa çıkıyordur. Çıkmıyorsa çıkmıyordur. Köklü sayıda göreceğiz bu kısmı. Bilginiz olsun. Bu da bizim mottolarımızdan bir tanesi. Evet başlıyoruz işlemlere. Bak ins- insanlığı gördün mü? Kolay. beş artı iki kaç? yedi. yedi kere yedi kaç yapar? kırk dokuz. Selim sakin ol, şaka yapıyorum. Ne oldu şimdi? <laughs> Böyle olur mu? Böyle olur mu? Olmaz. <laughs> Ne yapacaksınız? Önce dikkat edin. Bakayım dedim Selim takip ediyorum. <laughs> Selim çok şu anda panik oldu. Şimdi burası kaç? beş duracak. Artı yedi kere iki on dört. Önce çarpma yapılacak. Sonuçta kaç gelmiş olacak? on dokuz gelmiş olacaktır diyoruz. Buradayız. yediden on beş çıkaramayız. Parantez olsaydı belki. Bak şöyle olsa o zaman çıkaracağız. yedi eksi on beş. Ama parantez olmadığı için olmadığından dolayı ne yapacağız? Önce on beşi üçe bölmemiz lazım. Yani şu işlemi yapmamız gerekiyor yani. yedi eksi kaç geliyor? üç. Gördük mü burayı bakın. üç olur mu ya? Şaka, şakalı ders, şaka yaptım. Tamam Selim sakin ol. yedi eksi kaç? beş. yediden beş çıkarsa kaç kalır? iki kalmış olur. Orada bir bölmede bir sıkıntı yok yani. Çok zor bölme işlemi değil. Evet. Devam ediyoruz. Etmeye çalışıyor. Aha. Kanka farklı bir şey yaptım ha. Bu böyle miydi ya? <laughs> Değildi. Dur dur. Bir hareket yaptım ki sorma. Evet. Akıl tahttan aklını aldım. Dur. Evet. Bir donma olayı olmuş olabilir şu anda. Ama sakin oluyoruz. Konu, konuya hakimiz. Teknolojimiz çok üst seviyede şu anda. Elektrik mi gitti acaba? Evet dur şimdi şöyle yapalım. Şunu alalım.
Sakiniz değil mi şu an? Problem yok, tamam. Ben çok sakinim. Ben ben bu durumlara çok alışırım. Ben yıllarımı verdim. Biz nelerle çekim yaptık. Evet, şöyle yapalım bir. Şöyle bir sayfa geçirelim. Şöyle yapalım. Peki acaba sayfa geçecek mi? Geçti, çok güzel. Bak gördüm, kendine geldi şimdi. Heh. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sonra da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Oluyor değil mi? Selim oluyor mu? Oluyor diyor Selim. Ama bu bir şey oluyor. Bir şey oluyor sanki. Sanki büyüyor gibi geliyor bana. Sana öyle geliyor mu? Tamam. Önemli değil. Kesme kardeşim. Ne çektiğimizi her tüm Türkiye görsün. Neler çektiğimizi görsünler. Kesme burayı. Şöyle yapacağım. Gene yapacağım. <laughs> Çok mu aşağı indik ya? üç dört değil mi? dört soru yok mu burada? Şöyle yapsam yetmez mi? Şöyle ne dersin bu işe? Olur mu? Bence oldu. Evet. Devam ediyoruz. Bakın iki tane çarpma işlemi var burada. Bakın şurayı bir çarpacağız. Şurayı bir çarpacağız. dört kere üç on iki. Ama nasıl güzel on iki? Eksi on iki. Niye? Bir tane eksi var çünkü orada. Bir tane eksi var. dokuz kere otuz altı. Orada bir sorunumuz yok. Artı otuz altı yapar. Kuralımız ne olacak yine burada? Büyükten küçüğü çıkaracağız. Büyüğün işaretini koyacağız. Tekrarlıyorum. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Büyüğün de işaretini koyacağız. otuz altıdan on iki çıkaracağız. Onu da şöyle alt alta yazalım isterseniz. dört, iki burada yirmi dört. Nasıl yirmi dört? Artı yirmi dört ilk sayı olduğu için yazmaya gerek yok. İstersen yazabilirsin. Sorun değil ama biz yazmıyoruz sayı artı olduğu zaman. İlk sayı için konuşuyorum. Anlaştık mı? Dikkatli olalım. Alttayız. yirmi yedi üçe bölünür zaten. dokuz gelir. dokuz eksi on çarpı iki kaç yapar? yirmi yapar. Toplama çıkarma çıktı yine. Bak ilk adıma dönecek. Matematiğin tamamı öyle. Hep ilk adıma döneceğiz. İlk ve ikinci adıma döneceğiz. dokuzdan yirmi çıkmaz. Ne yapacağız yine? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyacağız. yirmiden dokuz çıkardım. Kaç kalır? on bir mi? Zor bir çıkarma yok. on bir. Ama nasıl on bir? Eksi on bir. Çünkü yirminin işareti negatiftir diyoruz. Tamam mıdır? Bunlara dikkat edelim. Nerede? dört bitti mi? Şimdi şuradayız. Şurayı alacağız. Tamam. beş, altı, yedi, beş de şöyle alabilirsek. Şöyle yaparsak üç soru çözeriz. Evet, güzel. Çok uğraşmayalım buraya. Dikkatimiz dağılmasın. Buradayız. yirmi yedi var burada. Dursun. üç kere dokuz da yirmi yedi yapar. Görebiliyor musunuz? Şurası yirmi yedi yapar şurası. Artı sekiz kere iki kaç yapar? on altı. Bir sayıdan bir sayıyı kendisinden çıkarırsan sonuç kaç kalır? sıfır. Bir sayıyı kendisinde bölersen sonuç kaç kalacak? bir. Bak bunu beş yüz defa daha söyleyeceğim. Bir sayıdan kendisini çıkarırsan sonuç sıfır çıkar. Bir sayıyı kendisine bölersen sonuç bir çıkar. Yani bundan bunu çıkaracaksınız. Sonuç sıfır gelecek. Bunu yazsanız da olur. Yazmasanız da olur. Ben insanlık olsun diye bir kere yazdım, bir daha yazmayacağım. Eşittir on altı olur. Çarpma falan yoksa yazılmaz. Çarpma olursa yazılır. Ne demek istiyor bu adam dersen şunu demek istiyorum. Mesela yirmi yedi eksi yirmi yedi çarpı on altı olsaydı burada sıfırı yazmak zorundasın. Yazmazsan işlem hatası olur çünkü. Çünkü parantez içini yapıyorsun önce. Ne burası? sıfır. Çarpı kaç var? on altı var. Sıfırla sayının çarpımı kaça eşittir diyoruz? Sıfıra eşittir diyoruz. Tamam mı? Dikkatli olalım. Peki devam. Buradayız.
Önce parantez içini yapacağız değil mi? Şurası bak şurası ne? Bak şuraya bakar mısın? Allah rızası için. sıfır çarpı sıfır bu ya. İşte bu sıfırı ne yapmayacağız? Yazmayacağız. Hiçbir işimize yaramayacak. Peki buradayım. on yedi yapar. Şurası görüyor musunuz? on yedi. Eksi kaç var? Öyle mi? Burada mı? Nerede hata var? Dur kardeşim. He şurada evet tamam. <laughs> Ya ben burada ne konuştum ya? Ama çok önemli şeyler anlattım şu an. Şu an kendini parçalayan bir grup var. Doğru mu? Selim'le beraber <laughs> kendini parçalıyor. Allah'tan Selim'in de matematik bilgisi var. Diğer konuları bilmiyorum da burada iyisiniz. <laughs> Ya ben çok güzel bir şey anlatmışım şurada. Ne var yirmi yedi çıksan? Ne var yani? Biz buna ne diyoruz? İşlem hatası diyoruz. Biz de yapıyoruz. Bilerek yapıyoruz. Bunların hepsini bilerek yapıyoruz. Yani şimdi bir şeyler açıklamak istemiyorum ben size arkadaşlar. Burada her şey bir kurgu. İstemiyorum bazı şeyleri açıklamak. Evet. yirmi yedi de gitmez bu arada. <laughs> Neyse. Kesmekten kolay değil mi senin burası en azından? Kesmeyiz yani. dokuz bölü üç var ya. Ben oraya, ben orada ne istedim biliyor musunuz? yirmi yedi eksi anlatmak için o kadar uğraştım ki. Ama nasip olmadı yani. Kaç burası? üç. Evet, ister çıkar bu işlemi yap. İstersen şunu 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 topla. Biz öyle yapalım. yirmi yediyi on altı ekleyelim. Toplarsak üç elde var bir, kırk üç yapar. Nasıl kırk üç? Normal kırk üç yani. Artı çünkü eksi üç yapar. kırk üçten üç çıkar. Sonuç kaç gelir? kırk gelmiş olur. Ama onu tekrar da söyleyelim. Bir sayıyı kendisinden çıkarırsanız sıfır kalır. Bir sayıyı kendisine bölerseniz de bir çıkar. Bu da çok önemli yani. O yüzden orada ben bir hızımı alamadım. Yükseldim zaten. Farkına vardıysanız. Alttayız. Devam ediyoruz. sıfır geldi şurası. Bununla bir işimiz yok demiştik. Tamam. Şurada yedi artı on, on yedi yapar. iki çıkarırsak on beş. on beş bölü üç. Doğru mu? Sıfırın bir etkisi yok. Yazmıyorum. Yazmayacağım demiştim çünkü. on beş üçe bölürsen sonuç kaç gelir? beş gelmiş olur. on beş bölü üç beş çıkar. Doğru mudur? Alttayız. Bakın önce ne yapacaksınız? Önce şuradaki parantez işlerini yapmanız lazım. Anam ne oldu? Tahtalı imtihanımız devam ediyor. Allah başka dert vermesin. Şurayı ve şurayı yapmamız lazım. Doğru mudur? Onları yapmadan işleme başlayamayız. O yanlış olur. altı duruyor çarpı olarak. Çarpı kaç? dört. İşte bu dördü mesela şimdi dört artı dört ya. Parantezde yazmak zorunda değiliz. Eksi olsa parantezde yazmak zorundayız. Tekrarlıyorum. dört oradaki yedi eksi üç dört ya. O dördü parantezde yazmak zorunda değiliz. Ama eksi olsa parantezde yazmak zorundaydık. Unutmayın. Peki bunu geri alıyorum şu an. Bir dakika. bir, iki. Burada parantezde yazmayacağım çünkü. dört duracak. Eksi beş çarpı kaç gelecek? üç gelmiş olacak. altı kere dört kaç? yirmi dört. Eksi kaç var? on beş. Sonuçta kaç çıkar? dokuz mu gelir? Bir çıkarayım şurada ben. Selim bir şey yapmıyor. Panik et. dört, beş, dokuz, sıfır. Evet. dokuz çıkar. Cevabımız artı. Artısını da yazmaya gerek yoktur diyoruz. Tamam. Şurası on beş, on altı gibi duran şey on beş. Bazen kalem kalkmıyor o yüzden öyle olabiliyor. Devam. Son bir sorumuz kaldı. Şöyle yapsak da olurmuş aslında biliyor musun Selim, değil mi?
Yani şuraya altı çarpı dört yazıp eksi beş çarpı üç yazsak da olurmuş. Bir daha çözdüm. İnsanlığı görüyor musunuz? Eksi on beş. Şunu da şuradan çıkarırsak. Bak bak neler yapıyorum bak. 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 Yılmaz. O bizim Yılmaz'ımız var. Onu da anlatayım. Bak bak Yılmaz. O var. <laughs> Onu bana kaç kişi gönderdi ya şunun. Yukarı bayır dürümcüsü var. <laughs> Bir tane görmeniz lazım. Kaç kişi gönderdi. O tuttu o iş. Tamam. O da var burada. Yılmaz da vardır kesin. Şimdi buradayız. on yedi çarpı sıfır var. Neye eşit? Sıfıra. Bunun bir etkisi yok. Bu sıfırı ne yapmayacağız? Toplam olduğu için yazmayacağız. Arada üç görüyorum. Bakın şuraya çizeyim şöyle. Hatta öyle çizilir mi? Öyle olmaz. Dur. Geri al. Şöyle çizilir. Şöyle yapalım. Ne saçma bir çizgi <laughs> çektim ya. Öyle olmaz ya. Öyle şey olur. Evet. Ben bu işi çözeceğim ya. Bir dakika dur. Şöyle yapılır ya. Şöyle yapılır değil mi? Normali bu mudur Selim? Böyle güzel oluyor. Öyle çizilir mi? Öyle <laughs> sıfır burası. Sıfıra karışmıyorum. üç var sonra. üç var. Eksi on bölü iki kaç yapar? beş yapar. beş yapar. Artı var. yedi eksi iki kaç yapar? beş yapar. Görebildik mi orayı? sıfır. Bak sıfır. Artı üç var. Eksi beş şurası. Şurası da artı beş. Değil mi? Peki burada ne yapacağız? Şimdi burada şunu yapacağız. Artı beş ile eksi beş birbirini götürür. Çünkü bir sayının kendisinden çıkarılmış hali sıfırdır. Bir sayının kendisine bölünmüş hali birdir. Unutmayın. Kendisinden çıkarsam sıfır, bölersem bir çıkar. Onlar gitti. Sonuçta kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Evet, işlem önceden yavaş yavaş girdik. Şimdi sen ne yapıyorsun? Arkana yaslanmıştın. Artık sıra sende. Şimdi sıra sizde. Bak sevgili oldu. Seçimler de yakın. Şimdi sıra sizde. Ne yapıyorsun? Soruları sen çözüyorsun. Sonra pekiştirme testini çözüyorsun. Doğru mudur? Sonra bu adımın son dersi olan bilinmeyen de işlemlerle tekrar yanıma geliyorsun. Ne diyoruz? Evde yalnız kalmayın diyorum. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.